Evet, bugün nerede miyiz? Bugün Tomara'dayız. Buranın suyu böyle. Direkt tertemiz su. Evet, bugün Gümüşhane Tomara Şelalesi'ndeyiz. Sevoş, nasıl buldun? Daha önceden de gelmiştik ama.
Harika. Türkiye'nin suyunu buraya toplamışlar. <laughs>
Aynen, Türkiye'nin çok suyunu görmediğim için burada su çok var, varmış gibi görüyoruz.
Coşkun sular.
Eymen, nasıl, beğendin mi suyu?
Evet.
Eslem, sen beğendin mi?
Evet.
Hadi bakalım. Yukarıdan bakalım nasıl görünecek. Bakacağız.
Ding dong.
Kaç tane merdiven burada var ya?
Yüz.
Yüz mü? Say bakalım kaç merdiven varmış yukarı doğru. Oo. Oo. Amanin bu. Bu Çin'de bir kutsal yere çıkan merdivenler var ya, oralara bak.
Seddi'nin merdivenlerini.
Nerenin?
Çin Seddi'nin.
Çin Seddi'nin değil ya.
Uzun binaların.
Çin'de mi Japonya'da mı bu? Kocaman merdivenler var. Oraya benziyor.
Ama Çin Seddi köprüydü değil mi yani işte?
Evet Eslem. Hala şelaleyi göremedik.
Evet.
Bir sürü merdiven çıktık.
Çok yoruldum. Yüz basamak baba.
Hala yürüyoruz.
Yüz basamak.
Yüz basamak, evet. Gelirken buraya merdivenleri çıkmayı göz önüne alarak gelin. Biraz merdivenli. Yürüyüş. Biraz yürüme yolu var. Ama eşsiz bir güzelliği var yani. Bak, güzel güzel çöp şeylerine koymuşlar, poşetlerini.
Böyle mi koymuş?
Buraya.
Bunun için koyulması gerekmiyor mu?
Ya, neyse, en azından yerlerde çöpler yok. Güzel yani, temiz. Ama ışıklara falan çok zarar vermişler. Niye verirsiniz anlamıyorum ben. Bunları kırmışlar.
Çok kötü bir.
Paraşütümü getirin bana. Oo.
Buradan doğru buralara
Dava
Burayı kaç seneden beri biliyorsun baba?
on beş seneden beri bilirim.
Kaç?
on on beş sene.
on beş seneden mi?
He.
Daha eski tarihi var mıdır bu?
Çok canım, daha bir şey yok. De böyle düzen yoktu.
Ha, bu düzeni tabii yeni yaptılar.
Bunlar yok abi.
Turizmi açtılar işte buraya. Turizme açılmış bir yer.
Ee, güzel de açtı. Her tarafı da kamera var. Kamera yok.
Evet, her yerde kameralar var. Evet. Kaynağına geldik. Eslem Hanım poz veriyor.
Kaynaklar daha önceden yukarıdan kaynıyordu.
Yukarıdan mı?
Yukarıdan kaynıyordu kaynaklar. Şimdi yerleri belli oldu. Sonra da çekildi bu su aşağıya çekildi. İşte cam kablosu olur.
Evet. Çok ses var. Teras, seyir terası da yapmışlar buraya. Oo. Cennetten alınmış bir alan.
Kafalardan çıkıyor.
Bas bas. Uuu.
Baba, sonunu bulduk.
Muhteşem.
Sonunu bulduk.
Evet. Sonunda yolu bulduk. Direkt içme suyu, kaynak suyu. Taşların arasından çıkıyor. Buraya da seyir terası yapmışlar. Şimdi aşağı inip ayaklarımızı sokacağız. Bakalım kaç dakika dayanabileceğiz. Tomara'dayız. Eymen. Hadi bakalım ne kadar durabileceksiniz.
Üç, iki, bir, başla.
Huhu.
Ayaklarım uyuştu.
Babam kaybetti.
Ah.
Hadi.
Of, çok fena.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazandım.
Dur dur. Dur bakalım sen mi kazandın ben mi?
Eyvah içine her şey gidiyor.
Çora... Terliğin içi de terliğini çıkart da göreyim.
Hayır çıkartmam. Tamam ben terliğimi çıkart.
Gel gel ayağın üşür. Şimdi gözeden su içmeye çalışacağım. Ayaklarım uyuşmazsa tabii.
Baba gel.
Of, ayaklarım çok fena.
Çok güzel.
Harika.
Harika baba.
Oh, ayaklarım.
Harika geldi.
Ayaklarımı hissetmiyorum.
Çok güzel.
Harika bir soğukluğu var. İnsanın ayaklarını uyuşturuyor. Ne oldu? Allah Allah. Direkt uyuşturuyor ya. Yani terliklerle girdim ama şey yapmadı. Fayda etmiyor. Aşırı soğuk ya. Şey yap. Git oradan su iç de gel hadi. Terliklerini giy. Al benim terliklerimi. Bakalım ne kadar dayanabilecek.
Baba şu taşa bak. Şu taşa bak baba.